Sevgili öğrencilerim, dersimize hoş geldiniz. Bugün tam sayılarda karşılaştırma ve sıralama konusunu işleyeceğiz. Konumuza şu şekilde giriş yapalım. Tam sayılar sayı doğrusunda sağa doğru gittikçe büyürler, sola doğru gittikçe küçülürler. Bunu sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Sayı doğrumuzu çizelim. Ortaya 0 noktasını alıyoruz. Sağ tarafına pozitif sayıları, sol tarafa da negatif sayıları alıyoruz. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde nokta nokta devam ediyor. Buradan da nokta nokta devam ediyor. Şimdi ne dedik? Sayı doğrusunda sağa doğru gidildikçe sayılar büyür. Evet, şu tarafa doğru gittikçe ne oluyor? Büyüyor diyoruz. Büyür sayılar. Bu tarafa doğru gittikçe de sayılar küçülür diyoruz. Birkaç tane örnek verelim. Mesela eksi 3 sayısı küçüktür eksi 2 sayısından. Bakın bu taraf daha, sol taraf daha küçük. Mesela eksi 10 sayısı küçüktür eksi 1'den. Bu şekilde. Mesela diğer sağ taraftan örnekler verelim. Mesela 3 sayısı küçüktür 5'ten veya 15 büyüktür neyden? 3'ten. Mesela 15 şurada bir yerdedir. 15 sayısı da nedir? 3'ten büyüktür. Yani bu tarafa doğru gittikçe büyüyor. Bu tarafa doğru gittikçe ise sayılar küçülüyor diyoruz. Diğer bir bilgi şöyle. Pozitif tam sayıların tamamı sıfırdan büyüktür. Negatif tam sayıların tamamı da sıfırdan küçüktür. Yine sayı doğrusunda görürsek daha rahat ederiz. Burası 0, burası eksi 1, eksi 2, eksi 3. Birkaç tane sayı aldık. Evet, bu tarafta artı 1, artı 2, artı 3 nokta nokta. Şimdi bakalım ne dedik? Pozitif tam sayıların tamamı sıfırdan büyüktür. Evet, buradaki sayıların tamamı sıfırdan büyüktür. Değil mi? Mesela 2 büyük 0, 3 büyük 0. Şuradan mesela 18 alalım. 18 büyük 0'dır. Mesela negatif sayılara bakarsak eksi 2 küçük 0'dır. Eksi 10 küçük 0'dır. Yani negatif tam sayıların tamamı da sıfırdan küçüktür diyoruz. Diğer bir bilgiyi okuyalım. Aslında bunların hepsi aynı şey ama farklı farklı açılardan söylüyoruz. Pozitif tam sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyür. Pozitif tam sayılar sıfırdan uzaklaştıkça büyür. Bakalım yine sayı doğrusu üzerinde. Burası 0, burası 1, 2, 3, burası eksi 1, eksi 2, eksi 3 olsun. Pozitif tam sayılar dedik sıfırdan uzaklaştıkça. Evet, sıfırdan uzaklaştıkça ne yapıyor? Büyüyor. Büyür diyoruz. Yani ne demek? 2 sayısı Nedir? Diyelim ki şurada bir sayı alalım. 17 sayısını alalım. 2 sayısı 17'den küçüktür. Yani bu tarafa gittikçe sayılar, sağa gittikçe sayılar büyüdü. Bu tarafa gittikçe ise küçülür. Mesela eksi 3 sayısı küçüktür eksi 1 sayısından. Mesela daha ileriden bir sayı alalım. Eksi 23 mesela. Eksi 23 sayısı da nedir? Diyelim ki eksi 2 sayısından nedir? Küçüktür. Yani bu tarafa gittikçe sayılar daha da küçülüyor diyoruz. Evet, şimdi tam sayılarda karşılaştırma ve sıralama ile ilgili sorular çözelim. Örneğimiz şöyle. Aşağıdaki tam sayıları büyükten küçüğe doğru sıralayalım diyoruz. Önce büyüğü yazacağız. Şimdi 12, 4, eksi 3 ve eksi 17 sayılarından en büyüğü 12'dir. 12, sonra 4'tür. Çünkü bütün pozitif sayılar bütün negatif sayılardan büyüktü. Sonra eksi 3'tür. Sonra da eksi 17'dir. Evet, diğer soruya geçelim. Yine büyükten küçüğe doğru sıralayacağız. Buradaki en büyük sayı nedir? Eksi 7 olmalıdır değil mi? Şimdi sayı doğrusunda görürsek, şimdi şöyle, şurası 0, şurası eksi 1, şurası yaklaşık eksi 7 olsa, şurası eksi 8 olsa, şurası eksi 9, eksi 10, 11, 12 de şurası olur. Eksi 12 de burası olur. Şimdi bakarsak bunların içinde en büyüğü hangisi? Bakın eksi 7'dir. Dolayısıyla ne yazacağız? Eksi 7 büyüktür. Sonra eksi 8, sonra eksi 9, sonra da eksi 12. Yani en küçüğü ne olmuş oldu? Eksi 12. En büyüğü de eksi 7 olmuş oldu. Diğer soruya bakalım. Bunların içinde en büyüğü hangisidir? 12'dir. 12 büyüktür diyoruz. Sonra 3'tür. Sonra başka pozitif sayı olmadığı için 0 yazıyoruz. Sonra 0'dır. Sonra eksi 2'dir. Sonra da eksi 13'tür. Yani eksi 13 en küçüktür. Artı 12 de en büyüktür diyoruz. Diğer örneğimizde şöyle, aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Birinci soru şu: en büyük negatif tam sayı nedir diyor. Şimdi en büyük negatif tam sayı, şimdi tam yine sayı doğrusunu çizersek şurası 0, şurası da eksi 1, eksi 2 nokta nokta gidiyor. Şimdi bu tarafa doğru sayılar küçülüyordu. Bu tarafa doğru da büyüyordu. O zaman bunların içinde en büyüğü nedir? Eksi 1'dir. En büyük negatif tam sayı eksi 1'dir diyoruz.
Diğer sorumuz iki basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır diyor. Bakın burada doğal sayıyı soruyor. Şimdi iki basamaklı olacak ve en küçük olacak. Şimdi yine sayı doğrumuzun üzerinde düşünürsek 0, en küçük iki basamaklı sayı 10'dur. Bir de doğal sayı diyorsunuz. Hepsi pozitiftir. Dolayısıyla en küçük doğal sayı 10'dur diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım. 3 basamaklı, bu sefer 3 basamaklı olacak. 1, 2, 3. En küçük olacak, pozitif olacak. Evet, en küçük pozitif tam sayı kaçtır? Şimdi 99 2 basamaklı. 100 ise nedir? 3 basamaklıdır. Ve nedir? En küçüktür. Aynı zamanda da nedir? Pozitiftir diyoruz. Dördüncüye bakalım. Eksi 12'den büyük ve en küçük ve ne olacak? Bir de negatif olacak. Şimdi yine sayı doğrumuza bakarsak şurası 0, şurada eksi 12 olsun. Şimdi eksi 12'den büyük olmasını istiyoruz. O halde sayılar şu tarafa doğru büyüdüğüne göre eksi 12'den büyük olan sayı nedir? Eksi 13'tür. Eksi 11'dir. Eksi 11'dir. Sonra eksi 10'dur. Eksi 9'dur. Bu tarafa gider. Şimdi eksi 12'den büyük olacak ve en küçük olacak. Dolayısıyla hemen yanındaki sayıyı almamız gerekiyor. Yani cevap nedir? Eksi 11'dir diyoruz. Evet, sıra sizde sorusunu yapalım. Yukarıdaki boşluklara küçüktür ve büyüktür sembollerinden hangisi gelmelidir diyor. Şimdi bakalım, eksi 3 nedir? Eksi 4'ten daha büyüktür. Büyük işareti koyuyoruz. Eksi 7 eksi 6'dan daha küçüktür. 9 5'ten büyüktür. 4 10'dan küçüktür. 0 1'den küçüktür. Eksi 1 0'dan küçüktür. Eksi 1 1'den küçüktür. Eksi 13 eksi 9'dan küçüktür diyoruz. İşaretlemelerimiz bu şekilde olacak. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında sağdan 5. sayı hangisidir diyor. Önce bir küçükten büyüğe bir sıralayalım. Buradaki en küçük sayı eksi 19'dur. Eksi 19 küçüktür. Sonra eksi 14. Bunu da yazdık. Sonra eksi 7. Evet, başka negatif sayı kalmadı. O zaman 0'ı yazacağız. Sonra 0'dan sonra ne var? 6 var. Sonra 8 var. Başka hangisi kaldı? 12 var. Evet. Sonra küçükten büyüğe sıraladık. Şimdi ne diyor? Sağdan 5. 1, 2, 3, 4, 5. Eksi 7. Sağdan 5. sayı da nedir? Eksi 7'dir diyoruz.
Evet sevgili öğrencilerim, şimdi de konu değerlendirme testini yapalım. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru ifadeleri yazınız diyor. En küçük nokta nokta tam sayı artı 1'dir. Ne diyeceğiz buraya? Pozitif diyeceğiz. Pozitif yazıyoruz. Pozitif. En küçük pozitif tam sayı artı 1'dir. Nokta nokta en nokta nokta negatif tam sayı eksi 1'dir. Buraya da ne yazıyoruz? En büyük. En büyük negatif tam sayı da eksi 1'dir. Gerçekten de bakalım 0, şurada da ne var? Eksi 1 var. Şurada 1 var. Yani pozitif sayıların içindeki en küçük 1'dir. Negatif sayıların içinde de en büyük eksi 1'dir. Çünkü bu tarafa doğru sayılar büyüyordu. Büyür. Bu tarafa doğru sayılar küçülüyordu. Küçülür. Diğerine bakalım. İki basamaklı n nokta nokta negatif tam sayı eksi 99'dur. Buraya da ne yazmamız lazım? Küçük yazmamız lazım. Evet, en küçük negatif tam sayı eksi 99'dur. Şimdi diğer soruya bakalım. Aşağıdaki ifadeleri karşılarında verilen tam sayılarla eşleştiriniz diyor. Birincisinde ne diyor? İki basamaklı en küçük negatif tam sayı. En küçük olması lazım. Negatif olması lazım ve iki basamaklı olması lazım. O da nedir? Eksi 99'dur. İki basamaklı olacak, en büyük olacak ve pozitif olacak ve ayrıca çift olacak. Bu da nedir? 98'dir. İki basamaklı olacak, en büyük olacak, negatif olacak ve tek olacak. Bu da ne olabilir? İki basamaklı en büyük tek eksi 11 olmalıdır. İki basamaklı en küçük pozitif tek. Bu da ne olabilir? 11 olabilir, olur diyoruz. Diğer sorumuza bakalım. Yukarıda sıralamanın doğru olabilmesi için hangi tam sayılar yer değiştirmelidir diyor. Şimdi sıralamanın doğru olması için bir taraf, sol tarafta negatifler, sağ tarafta da pozitifler olmalıdır. O zaman eksi 45 doğru. Şu sıfırın yeri yanlış. Çünkü burada eksi 2 tane sayı var. O zaman eksi 29 buraya gelmeli. 0 da buraya geçmelidir diyoruz. O zaman doğru olur. Dördüncü soru. Mutlak değerin içinde yıldız var. Sonuç 5 ifadesinde yıldızın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Yıldız ya eksi 5 olabilir ya da artı 5 olabilir. Dolayısıyla iki tane tam sayı değeri vardır diyoruz. Çünkü eksi 5'in mutlak değeri de 5'tir. Artı 5'in mutlak değeri de 5'tir. Cevap 2'dir diyoruz.
Beşinci soruya bakalım. Yandaki ifadelerin aralarındaki boşluklara sırasıyla eşittir, küçüktür, büyüktür işaretlerinden hangisi gelmelidir diyor. Şimdi bakarsak burada mutlak değer içinde eksi 6'nın sonucu nedir? 6'dır. Bu 6'ya eşittir. Dolayısıyla 6 eksi 6'dan büyüktür. Yani buraya büyüktür işareti gelecek. 2 eksi 5 mutlak değerden dışarıya 5 diye çıkar. Şuraya 5 yazalım. 2 5'ten küçüktür. Küçük işareti koyuyoruz. Bu 8'dir. Bu da 8'dir. Dolayısıyla araya da eşittir işareti koyuyoruz. O zaman büyüktür, küçüktür ve eşittir. C cevabımızdır diyoruz. Diğer sorumuzdan devam edelim. A kümesinin elemanlarından kaç tanesinin mutlak değeri 4'ten küçüktür diyor. Şimdi 4'ünki 4'tür. Eksi 3'ünki 3'tür. Dolayısıyla eksi 3, eksi 1, eksi 1, 2 ve 3. Kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4 tane oldu. Cevap D'dir diyoruz. Yedinci soruya bakalım. Yukarıdaki tam sayıların sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Şimdi biz yaparsak mutlak değer eksi 6 neye eşittir? 6'ya eşittir. O zaman sıralama nasıl olmalıdır? Şimdi 1'in A şıkkına bakarsak 0 küçük eksi 1 diyor. Bu yanlış. Eksi 6 yani 6 olmuş oluyor. 6 eksi 5'ten küçük değildir. Yanlış. Eksi 5, eksi 1, sonra 0, sonra da 6 diyor. Bu zaten 6'ya eşit. Dolayısıyla cevap C'dir diyoruz. Doğru cevap. 8. soruya bakalım. Şimdi 8. soruda da bir şekil var. Sıcaklık değeri yerden yükseldikçe azalmaktadır. Görseldeki dağın 1, 2 ve 3 numaralarıyla belirtilen noktalarında aynı anda ölçüm yapılmıştır. Elde edilen sıcaklık değerlerinin sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi yukarı çıktıkça hava soğuyor, soğur. Dolayısıyla 1 numarada en küçük sayı olmalı. Şimdi bakalım A şıkkı eksi 11 var. B 2 numarada ise eksi 17 var. Halbuki 2 numaranın da eksi 11'den daha büyük olması lazım. Yani daha sıcak olması lazım. B şıkkına bakalım. Bu yanlış. B şıkkına bakalım. B'de 1 numarada eksi 17 var. 2 numarada eksi 11 var. 3 numarada ise 1 var. Yani eksi 17 küçüktür. Sonra eksi 11 küçüktür 1. Bu doğrudur. Çünkü en soğuk, burası en soğuktur. Burası da en sıcaktır. Dolayısıyla cevap B olmalıdır diyoruz. Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler.